2020 yılı herkes için unutamayacağı bir yıl oldu. Salgınlar, depremler, ölümler bu yıla damgasını vurdu. İşte bu yıl yaşadıklarımız. Yeni yıla Covid-19 salgınıyla başladık. İran'dan kalkan Ukrayna uçağı düşürüldü. Kobe Bryant ve kızı Gianna hayatlarını kaybetti. İngiltere AB üyeliğinden ayrıldı. Çekmeköy'de eğitimde yepyeni bir dönem Denes'le başladı. Çekmeköy Devlet Hastanesi poliklinikleri açılarak halkımızın kullanımına sunuldu. Liseli gençlerle Seyri İstanbul projesi kapsamında Boğaz turları düzenledik. 11 Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü Covid-19'u pandemi ilan etti. Türkiye'de ilk vaka açıklandı. Çekmeköy'de Covid-19 tedbirleri uygulanmaya başlandı. Vefa destek gruplarımızla ilçemizdeki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşıladık. Senden Korkmuyorum Covid-19 isimli kutu oyunu hazırladık ve dağıttık. Pandemi döneminde sokak hayvanlarının beslenmelerini sağladık. 23 Nisan konvoyu organize ettik. Ramazan ayı etkinliklerimizi online olarak gerçekleştirdik. 19 Mayıs'ta konvoy eşliğinde bayram coşkusunu hep birlikte yaşadık. George Floyd Amerikan polisi tarafından ırkçı bir cinayete kurban gitti.
Mama, I love you. Reese, I love you. My kids, I love them.
Çekmeköy'de ailelerimizin katıldığı Ailem Bilir yarışmasıyla pandemi günlerine renk kattık. Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Çekmeköy'de açık hava sinema günleri başladı. Doğa Parkı yenilendi. Şifa Parkuru açıldı. Yerli otomobil fabrikası temeli atıldı. 86 yıl sonra Ayasofya ibadete açıldı. Lübnan'da terör saldırısı düzenlendi. Çekmeköy'de kitap kafe ve gençlik merkezleri çalışmaları başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Karadeniz'de doğalgaz müjdesi verdi. Çekmeköy yaz okullarıyla çocuklarımızın gelişimine destek verdik. Sıfır atık projemize hız verdik. Çekmeköy'deki basketbol sahalarımızda sokak basketbolu turnuvası düzenledik. Altın ve lityum rezervi bulundu. Ermenistan ordusu Dağlık Karabağ'da sivil yerleşim yerlerine ateş açtı. Türkiye ile Libya arasındaki deniz sınırı anlaşması tescil edildi. Kuzey Kıbrıs'ta Maraş bölgesi yeniden açıldı. 2020 Kültür Sanat Sezonu'nun açılışını Azer'in konseriyle gerçekleştirdik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı Ersin Tatar oldu. Çekmeköy İş ve Sanat Eğitim Merkezi Çekim hayata geçirildi. 29 Ekim Cumhuriyet coşkusunu halkımızla birlikte Çekmeköy sokaklarında yaşadık.
İzmir'de yaşanan depremin hemen ardından arama kurtarma ekibimiz Çekut bölgeye intikal ederek çalışmalara katıldı. Elazığ ve Malatya depremleriyle de içimiz yandı. Yeni Amerikan Başkanı Joe Biden oldu. Alemdağ yüzme havuzu inşaatı başladı. Azerbaycan Dağlık Karabağ'da büyük bir zafer kazandı.
Bu ne oldu Paşinyan? Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Pakodemi isimli yeni projemizde gençlerimize dijital dershane hizmeti sunduk. Formula 1 İstanbul'da gerçekleştirildi.
The Turkish Grand Prix, it's lights out and away we go.
Uzaktan eğitime erişemeyen öğrencilerimiz için tablet dağıtımına başladık. Covid-19 aşısını Türk bilim adamları Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci buldu. Dünya Engelliler Günü'nde Başkan Ahmet Poyraz, Engelsiz Taksimizin direksiyonuna geçti. Çamlık Mahallesi Tel Boyu projemiz hayata geçti. Çekmeköy'de yeni bir okulun temelini attık. Sağlık temalı 4. Çekmeköy Uluslararası Kısa Film Yarışması'nın ödüllerini verdik.